Kıymetli dostlar, şimdi o kadar çok kişi var ki aramızda, tek tek sayarken unutabilirim, lütfen kusura bakmasınlar. İl başkanlarımız burada. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem Millet İttifakı'nın her kademesinden dostlarımız buradalar, yöneticilerimiz buradalar. Sivil toplum örgütlerinden başkanlarımız var. Emekçi basın mensubu arkadaşlarımız burada. Kıymetli dostlarımız onlar da. Öncelikle hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Bugün geldiğiniz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için bugün hayatımın en önemli günlerinden biri. Nadiren heyecanlanırım siyasette fakat o heyecanlı günlerden biri diyebilirim. Heyecanım da evet babam, hoş geldin. Evet, zorlu bir mücadelenin, yoğun bir mücadelenin sonunda sizlerin desteği, Ispartalı hemşerilerimizin de kıymetli oylarıyla çok onurlu ve gururlu bir görevi yapmak üzere bugün mazbatamızı aldık. Bu mazbata çok önemli şeyler ifade ediyor. Bu mazbatayı sadece kendi adıma almadım kıymetli dostlarım, başkanlarım, yol arkadaşlarım, ailem. Bu mazbatayı öncelikle ailem adına alıyorum. Babam, çocuklarım, eşim, annem, buradaki akrabalarım bu yolda beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Her zaman inandılar, her zaman güvendiler. Uzunca bir maratonun sonunda, 20 yıllık bir maratonun sonunda, belki daha fazla, bugün öyle karşınızdayım. İşte en büyük destekçim onlardı bu 23 senelik yolculukta. Peki benim bir de ikinci ailem var değil mi? İkinci ailem neresi? Cumhuriyet Halk Partisi. İçinde yetiştiğim ikinci ailemin her kademesine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mesela gençlik kollarımıza teşekkür ediyorum. Gençlik kollarından yetişip bugünlere gelen bir arkadaşınız olarak bu mazbatayı onlar adına da alıyorum. Gençlik kollarımız adına da alıyorum. Sadece onlar adına mı alıyorum? Hayır.
Kadınlarımız adına da alıyorum. Kadın kollarımıza da çok teşekkür ediyorum. Vefakar, cefakar kadın kollarımız adına da alıyorum bu mazbatayı. Onların adına da alıyorum. Burada Millet İttifakı temsilcisi il başkanlarımız var. Bu yolculukta bizi hiç yalnız bırakmadılar. Artık bir de Zafer Partisi var. Yarınki seçimde onlarla da beraberiz. Zafer Partisi il başkanı da burada. Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti, İYİ Parti, bütün Millet İttifakı ortaklarımız adına da alıyorum. Ben onların da temsilcisiyim artık Isparta. Millet İttifakı'nın da temsilcisiyim. Gönül isterdi ki bir değil birden fazla milletvekilleriyle temsil edilelim. Ama geçen seçimden bu yana bakıyoruz, %50'ye yakın oyumuzu arttırmışız milletvekili seçimlerinde Isparta. İşte bu büyük başarı hepimizin başarısı kıymetli dostlar. Dostlar demişken bu süreçte yakın çalışma arkadaşlarım var. Belediye meclis üyelerimiz var, arkadaşlarım var. Bakın bir gün bile bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onların da büyük bir gayretiyle başardık. Bu kadar mı? Tabii ki değil. Milletvekili aday adaylarımız var ve milletvekili adaylarımız var. Onları da buraya davet ediyorum. Onları da buraya davet ediyorum. Hüseyin Bey'i, Tamer Bey'i, Hatice Hocam'ı. Buyurun milletvekili aday adaylarımız da. Bakın bu hepimizin birlikte başardığı bir süreçti. Tabii biraz önce anons ettiğim başta Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız var. Kıymetli Millet İttifakı İl Başkanlarımızı da buraya rica ediyorum. Lütfen buyurun, buyurun.
Yok, geç geç ya gel.